Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız psikiyatrist doktor Gülseren Budayıcıoğlu'na ait olan Madalyonun İçi. Doktor Gülseren Budayıcıoğlu, 3 çocuklu bir memur ailesinin ilk çocuğu olarak Ankara'da doğdu. TED Ankara Koleji'nden mezun olduktan sonra Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne girdi. Öğrenciliği boyunca bir yandan da TRT televizyonlarında spiker ve sunucu olarak çalıştı. Psikiyatri ihtisasını yaptığı Hacettepe Üniversitesi'nde 10 yıl öğretim görevlisi olarak hizmet verdi. Yıllarca muayenehane hekimliği yaptıktan sonra 2005 yılında Türkiye'nin ilk psikiyatri merkezi olan ve halen Ankara ve İstanbul'a hizmet veren Madalyon Kliniki, Madalyon Psikiyatri Merkezi'ni kurdu. Bu arada Madalyonun İçi, Günahın Üç Rengi, Hayata Dön ve Kral Kaybederse adlı kitapları yayınlandı. İki çocuk annesi olan Budayıcıoğlu halen Madalyon Klinik'in başkanı olup bir yandan da psikiyatri bilimini hikaye ve romanlarla insanlara ulaştırmaya devam ediyor. Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Yıllardır panik atak yaşayan bir iş adamı. Kendini peygamber ilan eden bir doktor. Çok temiz olmak uğruna evlerini çöp apartman haline getiren güzeller güzeli üç kız kardeş. Kendini bildiği günden beri babası başta olmak üzere çevresindeki bütün erkeklerden dayak yiyen genç bir kadın. Ağır ceza reisi bir babanın fahişelik mesleğini seçen kızı. Radyo ve televizyonlardaki bütün şarkıların kendisi için çalındığını sanan genç bir devlet memuresi. Dünyaya kız olarak gelen ancak kendini erkek hisseden bir transseksüel. Doktorunu intihar etmekle tehdit eden bir öğrenci. Ölümcül bir hastalığa yakalanmış genç bir bankacı. Bu kitapta Türkiye'de değişik nedenlerle psikiyatra başvuran her kesimde insanımızın hikayelerini bulacak, başta aşk ve ölüm olmak üzere insanlık halleriyle karşılaşacaksınız. İnsanlar size içini açacak, en gizli sırlarını sizlerle paylaşacak ve bütün bu sorunlar hastalar ve hastalıklar karşısında Türkiye şartlarında bir ruh doktorunun duyguları, düşünceleri, yapabildikleri ve yapamadıklarını göreceksiniz.
Bu kitabın bir yerlerinde mutlaka kendinizi bulacak, kendinizle yüzleşeceksiniz. Okudukça yaşamın, sağlığın, sevginin ve huzurun değerini daha iyi anlayacak, her damlası aynı duygunun rengini taşıyan bir çağlayanın altından geçeceksiniz diyor kitabın arka kapak yazısında. Ve kitabın 26. ve 27. sayfasında bir alıntı yapıyoruz. Her ikisi de gündüz işe gidiyor, akşamları koşarak eve dönüyorlarmış. Hayat çok güzelmiş, evlilikse muhteşem. Sonra hamile kalmış Jale. Pek sevinmişler. Kemal o dönemin eşiyle çok ilgilenmiş. Sonra bir oğulları olmuş. Artık 3 kişilik bir aile olmuşlar. Pek sevmişler küçük oğullarını. Ama bebeğe bakacak kimse olmadığından Jale bir yıl ücretsiz izin almış. Eve kapanmış. Çocuk bakmak o kadar da kolay bir iş değilmiş. Yemek, bulaşık, çamaşır, bebeğin bakımı, uykusuzluk. Çabuk yorulmuş Jale. Eşi akşamları eve geldiğinde elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyor ama yine de Jale'nin yüzünü güldüremiyormuş. Ev giderek sessizleşmiş, hava giderek soğumuş ve kara bulutlar kaplamış her yanı. Görünüşte her şey yolunda gibiymiş. Elle tutulur bir sorunları yokmuş ama o güzelim aşkları sürekli kan kaybediyormuş. Bunu ikisi de görüyor ama akan kanı durduramıyorlarmış bir türlü. Zaten pek becerikli bir ev hanımı olamayan Jale bütün bunların altından kalkamamış. Canı saçını bile taramak istemiyor, bebek yüzünden hiç dışarı bırakamıyor, arkadaşlarıyla görüşemiyor ve morali giderek bozuluyormuş. Artık eşi de Jale ile yeterince ilgilenmiyor, cinsel yaşamları da gün geçtikçe azalıyormuş. İşte tam da o sıralar o nefret ettiği düşünce gelivermiş aklına. Kemal artık beni sevmiyor. Bu düşünce içini ürpertiyor, zaten zayıf ve içe dönük kişiliğini delip geçiyormuş. Artık her akşam eşini gizli gizli, sinsi sinsi izliyor, her yaptığı, her söylediği şeyden bir anlam çıkarmaya çalışıyormuş. Kemal ise giderek sararıp solan, içine kapanan, bakımsız, moralsiz ve tüm çekiciliğini kaybeden eşine nasıl davranacağını bilemiyor, ona ev işlerinde ve bebek bakımında yardımcı olmak dışında elinden başka bir şey gelmiyormuş. Sonunda birbirlerine iki yabancı gibi olmuşlar. Onları bağlayan tek şey küçük oğullarıymış.
Sonunda yatağa düşmüş Jale. Yemiyor, içmiyor, konuşmuyor, gülmüyor ve sürekli kilo kaybediyormuş. Doktorlar, hastaneler, tetkikler birbirini izlemiş. Hasta olmasına hastaymış ama doktorlar bu hastalığın adını bir türlü koyamamışlar. Jale sabun gibi erimeye devam ediyormuş. Sonunda doktorların değil, Kemal'in aklına gelmiş. Sakın psikolojik olmasın demiş ve eşini bir psikiyatra gitmeye ikna etmiş. İşte birkaç yıl önce bu halde gelmişti Jale bana. Bir deri bir kemik, sararmış solmuş, ayakta zor duran, mutsuz, umutsuz, artık yaşamı anlamlı bulmayan ve bu hastalık beni öldürse de kurtulsam diyen acınası bir kız. İlk günler sürekli ağlıyor, demek her aşk bitermiş diyerek eski günlere özlem duyuyor, eşinin artık onu sevmediğini düşünüyor ve onu kaybetmenin matemini tutuyordu. Tedavi bazı şeylere gerçekten iyi geldi. Öncelikle ölümcül kilo kaybı durdu. Kaybettiği kiloları geri aldı. Ağlamalar, sıkıntılar, uykusuzluklar kayboldu. Aylardır yattığı yataktan çıktı ve yavaş yavaş kaldığı yerden hayata geri döndü. Tedavisi süresince eşi bir kez aramadı, sormadı ve gelmedi. Belki de Kemal sıkılmıştı bu hayattan. Çocuk doğalı beri ev karmakarışık ve düzensizdi. Ne kadar yardımcı olmaya çalışsa da hiç yüzü gülmeyen, renksiz, bakımsız, mutsuz bir kadınla yaşamak muhtemelen onu da sıkıyor, eşinden gün geçtikçe uzaklaşıyordu. Bu kısır döngüyü durdurmaya ikisinin de gücü yetmiyordu. O ara bir daha haber alamadım ondan ve şimdi dayaktan her yanı mosmor olmuş bir kadın, asla benim bıraktığım o mutsuz kadın değil diyor kitabın 26. ve 27. sayfalarında Gülseren Budayıcıoğlu'nun Madalyonun İçi isimli kitabında. Kitabın yazarı Ahmet Sanver. Kitabın ismi Bitmeyen Hatıralar 15. Kitabın arka kapak yazısını sizlere paylaşıyoruz. Değerli okuyucular, tüm kitaplarımda olduğu gibi bu kitabımda da Kıbrıs'ımızın tarihinden, kültüründen, yaşantısından, örf ve adetlerinden pasajlara rastlayacaksınız. Tüm yazdıklarım ve yazacaklarım kurgu, düşünce ve hayallerden arındırılmış, gerçek, yaşanmış olayların öyküleridir. Bu öykülerde her yaştan herkesin kendinden bir şeyler bulacağına da inanıyorum.
Anlatımlarımın kolay anlaşılması için yalın ve yerel diyalog üslubu kullanmaya özen gösterdim. Klişe yazımlarımdan da sakındım. Tüm öykülerin sonunda konuyla ilgili açıklamalı fotoğrafları da bulacaksınız. Kitabın yazarı Alan Gratz. Kitabın ismi Mülteci. Kitap Pegasus Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın arka kapak yazısı. Farklı milletlerden 3 çocuk. Tek bir ortak hedef, kaçmak. Joseph 1930'larda Nazi Almanya'sında yaşayan Yahudi bir çocuktur. Toplama kampına gönderilme tehlikesi büyürken ailesiyle dünyanın öteki ucuna giden bir gemiye biner. Isabel 1994'te Küba'da yaşayan bir kızdır. Ülkesini kasıp kavuran isyanlar ve huzursuzluklar yüzünden Amerika'da güvenli bir sığınak bulmayı umut ederek ailesiyle bir sandala binip denize açılır. Mahmut 2015'te Suriye'de yaşayan bir çocuktur. Memleketi savaşla paramparça olurken ailesiyle Avrupa'ya doğru yola koyulur. Üç çocuk da sığınacak bir yer bulabilmek için elim yolculuklara çıkar. Üçü de akla hayale sığmaz dehşetlerle, boğulma tehlikeleri, bombalar ve ihanetlerle karşılaşır. Fakat yarınlarında her zaman umut vardır. Joseph, Isabel ve Mahmud'un kıtalar ve seneler ayırsa da öyküleri birbirine sarsıcı bağlarla bağlanıyor. Bir diğer kitabımız Mehmet Kansu'nun Bulut Halinde Bir Zaman, Ağaç için Yazınsal Türler. 1 Eylül 1938 tarihinde Baf'ta doğan Kansu, ilk kitabını ülkemiz şiir geleneğinde önemli bir yere sahip olan Fikret Demirağ ile 1959 yılında Ankara'da çıkardı.
Uluslararası Struga Şiir Akşamlarına 6, Uluslararası Yazın Çevirmenleri Sempozyumuna 14 kez şiir ve bildirileriyle katıldı. Çağdaş Kıbrıslı Türk Rum öykücülerinden 520 sayfalık iki dilde Öyküler Seçkisi'nin editörlerindendir. İkinci Yeni büyülü gerçekçi ve toplumcu gerçekçi yönelmeleriyle Adalı ve Doğu Akdenizli kimliği bağlamında çağdaş New Age algıları ve sezinlemeleriyle şiir, öykü, deneme, anlatılar yazmaktadır. İngilizceden şiir ve öykü çevirileri de yapan Kansu'nun başta 24 şiir, 4 öykü, 3 deneme kitabı olmak üzere birçok çalışması yayınlanmıştır. Şiir ve öyküleri Romanca, Makedonca ve Rumca dillerinde kitaplaştırılmıştır. Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Gelirken dizüstü siyah eteğini giy. Koltuğa oturunca çok yakışıyor. Sana kapıyı açınca. Bir gün hava üşütüyor de. İçecek bir şeyler hazırlayayım derken yavaşça ceketini çıkar. Ellerim, içim titremeye başlar. Dolaptan çok sevdiğim çilekli dondurmayı almak için ayağa kalktığımda sen de kalktın. O an sarıldık. Ayak uçlarına düşen eteğin içimdeki ateşin alevlerinde yanıp kül oldu. Simsiyah kömürler kızıl kürelere dönüşüyor. Evin dışında bir yerlerden tiz bir flüt sesi. Dünya güzeli değilseydi bile yine de çok güzeldi. Kızıl dudakları aralandı elmacık kemiklerini örten teni pembeleşirken. Derinden yükselip yüzüne tüy hafifliğiyle yayılan tutkulu soluğunu hissettim. İkimiz birlikte havalandık, gökyüzünde yeniden sarıldık. Sonra ince uzun parmaklarıyla yatağın beyaz çarşafını çekti, yatağa girip uzandı çırılçıplak. Sessiz gece yarısını aydınlatan ay vardı gökyüzünde. Dut ağaçları yapraklarından uçuşan hüzünsüz bir şarkı yatağın içinde çıplaklığının sıcaklığında titreyen güve. O hep öyledir. Çırılçıplak süzülür yatakta çarşaf arasına. Nerede olursan olayım hep öyle düşlerim onu. Dudaklarım aralanır ve tenindeki koku kızıllaşmış küreler gibi bedenimi yakarak yuvarlanır. Söz sürüngen bir yaratık gibi bedenlerimizde gezinirken. Bu metin bu şiir midir? Sorunun yanıtı aynı çatı altında öğrenim gördüğüm önemli ve ünlü şair Özdemir İnce versin. Şiirdir şiir niyetine okursanız. Sizin ferasetinizi at eğitme bilgi ve deneyiminize bağlı. Opera Kahkahası sayfa 40 diyor kitabın arka kapak yazısında.
Kitabın İki Yaşlının Sokak Kapısı ile İlişkiler başlıklı öyküsünden bir alıntı yaparak hem kitabımızı hem de programımızı tamamlayalım dilerseniz. Kapının çalındığını işitmiş gibi algıladığında tığ işi beyaz örtülü yuvarlak masada sayfaları sararmış nem kokan kitabı okumaktadır yaşlı adam. Burnunun üstündeki yakın gözlüklerini çıkarır. Kapının çalındığını yeniden işitmiş sanır. Sol yanında derinleşen koridorun sonundaki sokak kapısına uzanmak istercesine devinirken oturduğu sandalye gıcırdar. Kapı yeniden çalınır. Sandalyesinden kalkmayı dener ama felçli sol bacağı izin vermez. Sonsuz ve ürkütücü sessizliğin içinde kapının yeniden çalınmasını umut ederek birkaç kez öksürür. Kapı çalınmalarına kulak kesilmişken gerçekten kapı çalınmamıştır belki diye geçirir içinden. Akşam karanlığının sıkıcı yüzü camlı pencerenin önünde hafifçe yalpalanırken yeniden çalınır kapı. Bu kez birileri kapı çalacağıyla daha da sertçe kapıyı çaldığına emin olmak ister. Bu arada eşi girer odaya. 70'li yaşlarında gibi görünmektedir. Neyin var? Sokak kapısında birileri var. Sanırım kapıyı çaldı iki kez. Hep böyle sanırsın sen. Akşamın alacakaranlığında kim çalacak ki kapımızı? Yaşlandıkça tuhaf alışkanlıklar edinir oldun. Kapıya bak sen, sonra da çorbamı getir. Sokak kapısına yönelir yaşlı kadın. Kulağını dayar kapıya. Birileri varsayır kapının arkasında soluğunu işitmek ister. Vücudunun ağırlığını sağ bacağından sol bacağına geçirirken mermer döşemeden ayakkabılarından yankılanacak tıkırtıları da. İşitebilinir herhangi bir ses yoktur. Yaşlandıkça huysuzluğunu çoğaltır diye mırıldanır yaşlı kadın. Kızımız Güney Amerika'da, oğlumuz Norveç'te. 25 yıldır memleketlerine de gelmediler. Onlardan biri gelmiş de kapıyı çalmaktaymış gibi evhamlanır. Burada bu apartman dairesinde kocasıyla birlikte içten içe çürürlerken. Mutfak önlüğü asılıdır boynunda. Gidip çorbayı ısıtayım, daha fazla huysuzlatmadan adamı. Zaten başının üstünde inatla kımıldayan huysuzluk ve kuşku bulutu çakılmış kalmış sanki. Sıcak çorbayı masanın üstüne yavaşça koyarken bu kez ikisi de işitirler kapının yeniden çalındığını. Devinimsizdirler ve ikisi arasına ve tüm odaya sessizliğin ağır uğultusu çöker. Bak işte kapı çalınıyor yine. Sokak kapısına yönelir kadın yeniden. Sol kulağını kapıya dayar. Kadın mı erkek mi nasıl giyinmiştir algılamaya çalışır. Sokak kapısı arkasından ne bir ses ne de bir kıpırtı. Alacakaranlıkta hafifçe başlayan rüzgarın kapıyı tıkırdatmasıdır işittiğimiz belki de. Kocasının yanına döner yaşlı kadın.
Çoktandır söyleyemedikleri artık söylemenin zamanıdır diye karar verir. Kızının yanına git, Güney Amerika'ya bir süre. Kızınla, torunlarınla, damadınla hasret giderirsin. İstediğin kadar kal. Sıkılırsan Norveç'e git, oğlunun yanına. Başka aynalar, duvarlar, pencereler, sandalyeler, koltuklarla yaşamak ruhunu arıtır belki. Kocası oldukça şaşkın, gözlüklerini çıkarır, masanın üstüne bırakır özenle. Neler geveliyorsun sen? Neler söylediğini kulakların işitmez oldu iyice. Çorbaya limon sıkmayı unutmuşsun yine. Kapı yeniden çalınır. Bu kez ikisi de işitirler kapının çalındığını. Artık iyice ılımış olan çorbanın ortasındaki gümüş kaşık denizin sularına yarı yarıya gömülmüş sandal gibi durmakta. Pencereyi örten kurşini perdenin yüksekliğinden kendi ürettiği salyasına tutunarak aşağıya kaymakta olan örümceği izlerler sessizce diyor kitabın 41. ve 42. sayfasında Mehmet Kansu'nun Bulut Halinde Bir Zaman isimli kitabında. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.